Arkadaşlar ben Ensar.
Ben Berat.
Ben ben Talha. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı videosu yapacağız. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip ve yorum atmayı unutmayınız. Ve videoya geçelim. İlk büyük kutumuzu açıyoruz. elli altı şimdi. Evet arkadaşlar.
Hiç bal çıkmıyor.
Şu anda hiçbir karakter çıkmadı. Ve Poco çıktı arkadaşlar. Ve bir şey çıkmadı. Şu an kadar sadece Poco çıktı. Ve Rico çıktı. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Pam çıktı arkadaşlar. Evet. Evet. El Primo çıktı. Evet. Ve Daryl çıktı.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar.